Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruların çözümünde yine bir denge sorusu var. Bakın demiş ki soruda ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. X cisminin kütlesi mx, Y cisminin kütlesi my olduğuna göre mx ile my arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. Bakın bu tip soruda aynı ip üzerindeki gerilmeler eşit bakın. Peki aynı ip üzerindeki gerilmeler eşitse bakın bunun bir pratik çözüm yolu var. Diyeceğiz ki yukarıya doğru çeken kuvvetlerin kütle merkezi ya da denge noktası neresi ise aşağıya doğru çeken kuvvetlerin denge noktası aynı hiza ya da doğrultu olmak zorundadır. Peki buna T buna T dersem buradan bir birim gelirsem buradan da bir birim gelirim bak. Daha sonra bak buradan bir geldim buradan bir, demek yukarının kütle merkezi burası. Denge noktası burası. Peki aşağının da denge noktasının neresi olması lazım? Burası olması lazım. Peki aşağının denge noktası burası ise burası artı tork ise bu da eksi tork değil midir? O halde biz bu kırmızı hizaya göre tork alacağız. Buradan ne sonuç çıkacak? Bakın x çarpı 1 birim eşittir diyeceksiniz. Y çarpı 1, 2, 3 birim diyeceksiniz. 3y. Demek ki buradan ne sonuç çıktı? Bakın x'in kütlesi 3 tane y'nin kütlesine eşit çıktı. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir.